Artık sayımız fazla. Bu işin üstesinden gelebilir.
Son işaret açık. Tüm dostlarımız yırtıktan geçerek adaya dönmeye hazır.
Koca bir kertenkele, bir robot, bir sürü taytlı.
Karanlık varlık kimin vurduğunu anlamayacak. Yırtıktan geçmeye yakın mıyız?
Son bir değişiklik. Gerçeklikler arası seyahat amatör işi değil. Bu işe yarar. Yırtık cihazı hazır.
İletişim düzenlendi. Tüm gerçekliklere canlı yayın açtık.
Açık mı bu? <clears throat> Vay be, bu benim sesim mi? Pekala. Gerçekliklerin dikkatine. Bu mesajı duyuyorsanız yardımınıza ihtiyacımız var. Karanlık varlık adamızı fethedebileceğini düşünüyor. Savaşmadan vermeyiz. Kendinizi hazırlayın. Bir yolculuğa çıkmak üzereyiz.
Harika.
Hadi şunu çalıştıralım.
Elveda Springfield. Değişik bir deneyimdi.
Şimdi gidiyoruz. Hadi.
Kalibrasyonları tamamladın mı?
Of, tabii ki.
Boyut değişkenliğini de hesaba kattın değil mi?
Ha, bekle bekle. E, şöyle yapsak e, nasıl olur? Pekala, sanırım manzaralı rotayı seçtik.
Jonesy.
En azından yolculuk ilginç oluyor.
Springfield'a geri mi döndük?
Ee, şey... <laughs> Bekle lütfen.
<laughs> Vay be! Hatsune Miku!
Şaka yapıyor olmalısın. Hmm, bir kez daha denemeye ne dersin?
Ciddi misin John?
Geldik mi?
John... Başardık mı? Burası ada gibi görünmüyor.
Bu aşırı sıkıntılı bir şeye benziyor. Savaş istiyorsa istediğini alacak. Evet, işte şimdi oldu. Adayı geri alma zamanı geldi. Hadi gidelim.
Millet! Helikoptere binin!
You wanna get wild? Okay, I'll show you wild. Better come right, better luck trying, get into a level. Cause you might die, never the time, trying to start a battle. Bleeding isn't in my blood, put that bella beating you is what I do, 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 yeah. Body, your body, I'm not not sorry. And when you pull up, I pull up a little late to the party. Nah, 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 I know that I was born for this. There ain't no point in avoiding it. I know you don't 다 비켜 네 앞으로 뺏겨. Logging you out like a lullaby. Never sleep down for the 'Cause I'm gonna show you how it's done, done, done. How it's done, done, done. How it's done, done, done. How it's done, done, done.
Yoğun ateş altındayız. Bunu duyuyorsan ön saflara geç. Atla.
Dayan! Arigato! Solunda!
Herkesin ön saflara geçmesi gerek.
Saldırıya devam.
Dikkat! Oo! Bu acıtmıştır.
Zar zor dayanıyoruz. Ona sert vurmamız ve bunu hemen yapmamız lazım.
Tamam tamam. Böyle çılgınca tehlikeli bir fikrim var.
İşler yeterince tehlikeli değilmiş gibi.
Güven bana. Üç, iki, çılgın plan başlasın.
Küp mü? Bu çılgınca değil.
Bu delilik.
Aynen. Pekala. <laughs> Tüm birlikler ateş açın.
Elinizdeki her şeyle saldırın. İşe yarıyor. Devam edin.
Siper olun.
O küp patlayacak.
Meka takım lideri.
Onu kim sürüyor? Başardık.
<laughs> Sıfır noktası parçacığı. <laughs>
İşte şimdi evimde gibiyim.
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations. For over a thousand years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop. Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point. The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities. And the fate of the Seven is unknown.
Throughout history, the Zero Point has